Kıymetli meslektaşlarım, öncelikle ülkemize sağlık, mutluluk, huzur getirmesi dileklerimizle Miraç Kandilinizi kutluyorum. Bu kutlu gecenin tüm milletimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesi ve birlik beraberliğimize katkı sunması dileğimle sözlerimize başlamak istiyorum. 6-7 Şubat tarihlerinde ülkemizin güneydoğusunda 10'u aşkın ilimizde büyük yıkıma neden olan 100 yılın depremini yaşadık. On binlerce canımız gitti. Öncelikle milletimizin başı sağ olsun. Büyük geçmiş olsun. Bu yaşadığımız büyük yıkımda canlarını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabırlar, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. İnşallah bu acıları bir daha yaşamayız. Bu arada meslek camiası olarak da bölgede kurulu bulunan birçok odamızın başkan, yönetici, meslektaşlarımız, ailelerini ve çalışanlarını kaybettik. Birçoğunun bürosu artık yok. İşlerini kaybettiler. Oda binalarımız hizmet veremeyecek hale geldi. Bu vesileyle başta Kahramanmaraş Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odamız, Hatay Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odamız, Adana, Gaziantep, Malatya, Kilis, Osmaniye, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Adıyaman Serbest Muhasebeci Mali Müşavir ve Yeminli Mali Müşavir odalarımıza, değerli meslektaşlarımıza, çok değerli çalışanlarına ve ailelerine sabır ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yaşamdan kopan meslektaşlarımız, başkan ve yöneticilerimiz aziz hatıralarında önünde saygıyla eğiliyoruz. Allah bu türden felaketleri milletimize bir daha yaşatmasın. Değerli meslektaşlarım, TÜRMOB ve odalarımız yaşanan acı olayın daha birinci gününden itibaren bugüne kadar hızlı bir şekilde ayni ve nakdi yardım kampanyalarını başlatarak bugün de sürdürmekte. TÜRMOB ve 85 serbest muhasebeci ve yeminli mali müşavir odalarımızla birlikte her türlü yiyecek, içecek, giyim, kuşam, battaniye, gıda gibi temel ihtiyaç maddeleri, iaşe, ısınma, odun, kömür ve çadır ihtiyaçları gibi ihtiyaçlarını temin etmek suretiyle 40 tıra yakın bölgeye sevk ve dağıtımı gerçekleştirmiştir, meslektaşlarımıza ulaştırmıştır. Hala bu çalışmalar yerinde aralıksız devam etmektedir. TÜRMOB bu arada Gençlik Caddesi'ndeki önceki genel merkez binasında hızlı bir şekilde tadilden geçirmek suretiyle yaklaşık 110 meslektaşımızın barınmasına tahsis etmiş ve bu çalışmasını tamamlamıştır. Yine aynı Genel merkezimiz, üst birliğimiz TÜRMOB, tüm bölgedeki meslektaşlarımızın iaşe ve barınma giderlerini temin etmek üzere de Antalya, Mersin, Denizli, Muğla gibi illerimizde ve odalarımızda harekete geçirmek suretiyle onlara da ev sahipliği yapmak üzere çalışmalarını yönlendirmiştir. TÜRMOB bu yardımların birçoğunu mevcut Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'ndan karşıladığı gibi bir yandan da odalarımızın yürüttüğü kampanyalarla da bu çalışmalarını karşılamaktadır. Denizli Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası olarak da daha depremin birinci gününde öncelikle Denizli Valiliğimiz, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, Denizli Merkez Efendi Belediye Başkanlığımız, Denizli Pamukkale Belediye Başkanlığımız, Denizli ilçelerindeki belediyelerimiz, kamu kurumlarımız, kaymakamlıklarımız başta olmak üzere bütün kamu kurum kuruluşlarımızla birlikte AFAD hesaplarına havale ve SMS ile nakdi bağış kampanyasını sürdürmüş. Aynı yardım toplama merkezleri ile birlikte de aynı bağış kampanyamızı devam ettire geldik. Denizli Platformu'nun çok değerli bir üyesi olan odamız aynı zamanda yardım çalışmalarıyla da Denizli Platformu'yla da işbirliği içerisinde çalışmalarını devam ettirmekte. Denizli olarak Denizli Valiliğimiz, Denizli Belediye Başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere ilçe belediye başkanlarımız, Sağlık Müdürümüz, Denizli Platformumuz ile örnek işbirliği içinde bölgeye moral, motivasyon ve hizmet götürme ekiplerinin içerisinde yer aldık. Adeta bir Denizli gibi olduk. Bu kampanyalar devam ederken hemen ardından TÜRMOB'un başlattığı ayni ve nakdi yardım ve dayanışma kampanyalarına da desteklerimize devam ettik. Bir yandan bölgeden ilimize intikal eden meslektaşlarımızın iaşe ibade giderlerini ve barınma giderlerini karşılaştık. Bir yandan da o meslektaşlarımızın istihdamı konusunda çalışmalarımızı sürdürmek suretiyle de meslektaşlarımızı ortak ettik. Bundan sonraki bu çalışmalarımız devam edecek. Bunun yanı sıra da TÜRMOB öncülüğünde başta bölgedeki meslektaşlarımız, iş çevresi ve vatandaşlarımızın vergi, sosyal güvenlik, ticaret hukukundan kaynaklı yükümlülükleri, depremden etkilenen çalışma potansiyeli olan meslektaşlarımızın ve bölgedeki vatandaşlarımızın kolay istihdamına yönelik teşvik ve benzeri tedbirler noktasındaki önerilerimizi, esnafın ayağa kalkmasına yönelik rapor ve önerilerimizi, mücbir sebep konularındaki beyan, bildirimler ve ödeme yükümlülükleriyle ilgili çalışmalarımızı Maliye Bakanlığı başta olmak üzere Ticaret Bakanlığı, Odalar Borsalar Birliği kurum ve kuruluşlarla da paylaşmak suretiyle de bir kısmında hazırlıklarını yapmak suretiyle de Bu kurumlara ilettik. Bir kısmının çözümünü hemen aldık. Bir kısmının çalışmalarını da birlikte yapa gelmekteyiz. Evet, bu çalışmalarımız TÜRMOB ekseninde yürüttüğümüz çalışmalarımız esasında 7/24 saati esasıyla devam etmekte. Sayın TÜRMOB Genel Başkanımız Emre Kartaloğlu Başkanlığında TÜRMOB heyetimiz, Genel Sekreter Yahya Arıkan olmak üzere yöneticilerimiz bölge SMM ve YMM Oda Başkanlarımızla sahada hem yardım faaliyetlerini organize etmekteler hem de bölgede 10 ilimizde ve odalarımızda meslektaşlarımızla, aileleriyle birlikte çalışmaları yerinde koordine etmek suretiyle de faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Yöneticilerimiz deprem bölgesinde illerimizde odalarımız ve meslektaşlarımızın yanındalar. Yardımları ve çalışmaları koordine ediyorlar. Yapılan çalışmaları saat saat bizlerle de paylaşmak suretiyle de birlikte bir koordinasyonu yürütüyoruz. Tüm Türkiye genelini kapsayacak şekilde stajyerlerimizle ilgili de tedbirlerimizi aldık. Stajlarımızı esnettik, sınavlarımızı erteledik ve onların işlerini zora sokmayacak şekilde de gerekli çalışmalarımızı tamamladık ve bunları da kendileriyle paylaşmak suretiyle de meslek kamuoyuyla da duyurduk. Değerli meslektaşlarım, esasa gelelim. Gün birlik ve beraberlik günü. Gün birlik olma günü. Yaralarımızı sarma günü, dayanışma günü, acılarımızı paylaşma günü. İnsani bir durum var ortada. İnsanlık olarak da bir sınav veriyoruz. Yüzyılın felaketi, dünya devletleri yardım için burada. Hatta savaştaki ülkeler bile arama, kurtarma ve yardım çalışmalarına imkanları ölçüsünde yardım etmekte. Öyle ki 20 Şubat 2023 günü izni sona erecek olan TÜRMOB nakdi yardım kampanyamızın artık son 3 gününe giriyoruz değerli meslektaşlarım. Sizleri depremde hayatlarını kaybeden, bürolarını, işlerini, eşini, çocuğunu, ailesini, çalışanlarını kaybeden ya da yaralı olarak aramızda olan değerli meslektaşlarımıza, değerli ailelerine, milletimize destek olmaya çağırıyorum. Biliyorum çok zor bir durum. Kayıtsız kalmayalım. Tutarın asla bir önemi yok. Az ya da çok. Yeter ki çorbada tuzumuz olsun. 1 TL olsa bile birlikte olmaya, destek olmaya çağırıyorum. Sizden ricam kendinizin yanı sıra meslektaş olmasa bile eşiniz, çocuğunuz ve bu camianın bir ferdi gibi gördüğümüz dostlarınızı da başta nakdi yardım kampanyamıza katılmaya ortak etmenizi rica ediyorum. Bu çok değerli, değerli meslektaşlarım, ileride hatırlayabileceğimiz, en değerli miras olacağına inandığımız, insana pırıl pırıl bir geleceğe vesile olmanın gururunu yaşamak için, dokunmak için birçok yaşama, yaşanmışlığa, hikayeye ileride anlatılmak üzere, ortak olmak üzere, iyi ve güzele vesile olmak için duyarlı olmaya çalışıyorum. Ferasetinize güveniyorum. Bugünler elbette gelip geçecek. Kalıcı olacak olan işte bu. İşte şimdi yardımlaşma ve dayanışma zamanı. Gün birlik olma günü. Meslek örgütümüz TÜRMOB'dan gerçekten bizi yansıtan ve işimizi ısıtan çalışmaları sahada görüyoruz. Geliri doğrudan depremden etkilenen meslektaşlarımıza aktarılacak olan nakdi yardım kampanyamıza destek olalım değerli meslektaşlarım. TÜRMOB deprem bağışı kampanyasının son 3 gününe geliyoruz. Lütfen az ya da çok da olsa odamızın sayfasında, sosyal medya hesaplarımızda görünen kampanya hesaplarımızda çocuklarımızla, eşlerimizle dahil etmek suretiyle çalışmamıza destek olun. Depremden etkilenen meslektaşlarımız ve aileler için yardım kampanyamıza desteğiniz paylaşmanın çok değerli bir örneği olacaktır. Sizleri dayanışmaya, yardımlaşmaya ve yaralarımızı hep birlikte sarmaya davet ediyorum. Bu vesileyle her zaman yanımızda olan TÜRMOB Genel Başkanı Sayın Emre Kartaloğlu'na, TÜRMOB yöneticilerine, tüm meslektaşlarımıza, stajyerlerimize, çalışma arkadaşlarımıza, yakın çalışma, işbirliği ve bugünlerde gösterdiği insanüstü ferasetleri ve destekleri nedeniyle özel olarak çok teşekkür ediyorum. Denizli Mali Müşavirler Odası ve kurulları ve meslek camiam adına bölgedeki oda başkanlarımıza, meslektaşlarımıza ve değerli ailelerine geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Odamızın yürüttüğü çalışmalara destek olan çok değerli meslektaşlarıma, çok değerli stajyer arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza ve değerli dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Denizli Mali Müşavirler Odası ve örgütümüz, camiamız bu iyiliği asla unutmayacaktır. Tüm kurullarımız adına Mehmet Sarıgöl, Başkan Denizli Mali Müşavirler Odası olarak sizleri saygıyla selamlıyorum.